Bir zamanlar içinde un, su ve tuzdan başka hiçbir katkı maddesi olmayan ekmekler, şimdilerde katkı maddeleri içermekte. Bu katkı maddelerinden en tehlikelisi olan bromür, unlu yiyeceklerin hamuruna kıvam verir, ekmeği kabartır, şişkin ve dayanıklı olmasını sağlar, bayatlamayı geciktirir, ancak aynı zamanda çok güçlü bir oksidandır. Bromürün una karıştırılması ile pek çok kişi bu zehirli kimyasal maddeyi vücuduna alır. Amerikan Ulusal Sağlık Enstitüsü'ne göre potasyum bromür toksiktir ve kanser nedenidir. Ülkemizde unlara iyodür yerine yaklaşık 50 senedir bromür eklenmektedir. Oysa Dünya Sağlık Örgütü bromürü 2B kanser yapıcı ajan olarak sınıflandırmıştır. Bu nedenle unlara bromür eklenmesi 1990 yılında İngiltere'de, 1994 yılında Kanada'da yasaklanmış, bu kararı Avrupa Birliği ülkeleri ile Peru, Brezilya ve Çin takip etmiştir. Birçok araştırmada bromürün denek hayvanları üzerinde tümöre sebep olduğu görülmüştür. Amerika'da yapılan bir diğer çalışmaya göre 1971 ve 2001 yılları arasında insanlardaki iyot düzeylerinin %50 oranında azaldığı görülmüştür. Hücrelerimize bir yararı olmayan bromür ve florür, hücre zarı reseptörlerine bağlanarak hücrelerin asıl ihtiyacı olan iyodürün yine hücre zarının reseptörlerine bağlanmasını engelleyerek bloke ederler.